Program çok ses getirdi. İki konu üzerinden. Bir tanesi Formula 1 ile ilgili söyledikleriniz, daha doğrusu çok net ifadeleriniz Formula'nın Türkiye'ye geleceğiydi. Diğeri de Galatasaray Başkanı Mustafa Cengiz hakkındaki sözlerinizdi.
Ne demişim?
Ardından kendisini eleştirmiştiniz. Kulübün mali yapısıyla ilgili, harcama limitleriyle ilgili diğer kulüplere karşı çıkışını eleştirmiştiniz.
Evet.
Ardından da 2 gün sonra size isminizi anmadı ama bir yanıt verdi. Söylediği de şuydu: bizi geri zekalılıkla suçluyor, çulsuz diyor, diğeri daha zengin diyor. Bir insanın zenginliğiyle övüp onun önünde eğiliyorsanız daha zengin biri geldiğinde yere yapışmanız lazım. Sizin medyacılığınızın vay haline.
Kendi seviyesizliğini bana yansıtmaya çalışmasından hicap duyarım. Benim söylediğimin bununla alakası yok. Ben diyorum ki kardeşim sen bu kulübün geleceğini düşünmüyorsun. Sen sadece bugünü düşünerek hareket ediyorsun. Çünkü belki bu kulübün yarınında olmayacaksın. Bunu hesaplıyorsun. Ne olduğunu bilmiyorum. Diyorum ki bak Ali Koç doğru yapıyor. 19 kulüp doğru yapıyor daha doğrusu dedim. Sırf Ali Koç'a demedim. Tamam mı? Yani Mustafa Cengiz o beyniyle bunu algılamaya çalışsın. Zor algılayacaktır ama algılamaya çalışsın. Ben diyorum ki 19 kulüp diyor ki arkadaşlar Bankalar Birliği'nin bize dayattığı anlaşmanın faizleri yüksek. Bu anlaşma 5 yıllık. Biz 5 yıl içerisinde bu parayı ödememiz mümkün değil. Doğru mu? Doğru. Siz diyorum kafanız çalışmıyor. Çünkü yapmış olduğunuz anlaşmaya devam etmeye çalışıyorsunuz. Ya Kulüpler Birliği'yle diğer kulüplerle beraber hareket edin. Vadeyi 10 yıla uzatın demek yanlış bir şey mi? Bu zengin önünde eğilmekle bunun ne alakası var? Kendisi zengin önünde eğiliyor. İki tane daha bayilik kapacağım diye kimlerle ne görüşme yaptığını anlatmayayım ben burada. İki tane daha Petros'unu bayilik kapacağım diye. Anlatmayayım. Kendisi zengin önünde eğilir. Ben eğilmem. Ben kimse önünde eğilmedim bugüne kadar. Diyorum ki bu vadeyi uzatmak ve faizi düşürmek, 19 takımla beraber hareket etmek doğrudur. Sen yanlış bir anlaşma yaptın, acele ettin, korktun, panikledin ve böyle bir anlaşma yaptın diye şimdi bu sene senin şeyin limitin yüksek olabilir ama sen seneye faiz ve ana para ödemesi beraber olduğu zaman kulübün bütün gelirini ödesen yine bankalara borçlu kalıyorsun kardeşim. Yine ödeyemiyorsun. Sıfır olursun. Sıfır. Harcayacak 1 lira olmaz. O yüzden 19 kulübe de ortak hareket et ve devam et hayatına diyorum ben. O bunu Ali Koç'a anlıyor. Niye? Çünkü onun için önemli olan parasal mesele. Benim için yani birisi sonra da söylediği şu. Diyorum ki bak Ali Koç açıktan arkadan döner. Yine o limit meselesini halleder.
Sen aynı duruma düştüğün zaman sen açıktan arkadan dönemezsin diyorum. Ama zeka seviyesi beni anlamaktan uzak olduğu için bunu vay zengine biat diye algılıyor. Kardeşim zengine biat falan değil. Diyorum ki ben Ali Koç der ki atıyorum nedir İtalyan kulübü Juventus. Fiyattan da oradan da buradan da Agnelli ailesi ortak bunlar. Juventus'a der ki Ali Koç ya çocuklar ben size bir 50 milyon euro açıktan vereyim. Sen benden şu şu futbolcular al, oynatmasan da olur, istiyorsa sonra da başkasına kiraya ver. Ben o parayı kulübe sokarım, oradan da transfer yaparım. Peki bunu Ali Koç böyle yapabilir. Sen yapabilir misin diyorum. Şimdi bu zengine biat mı oluyor?
Sayın Cengiz'in algısında, aklında demek ki böyle.
Şimdi demek ki onun böyle zenginlikle ilgili problemi var. Benim Allah'a şükür zenginlikle ilgili hayatım boyunca bir problemim olmadı. Ben o zengin, bu fakir hiç böyle şeylere bakmadım. Benim için önemli olan insanlıktır. Mustafa Cengiz'in ve benzerliğini anlamadığı da bu insanlık meselesidir. Çok konuşmakla insan olunmaz. Evet, insanlar konuşan yaratıklardır ama çok konuşan daha çok insan demek değildir. Mustafa Cengiz sürekli konuşuyor ama konuşmaların içeriğine baktığın zaman da ne söylediğiyle ilgili ciddi kafalarda soru işareti oluşturuyor. Mustafa Cengiz'e tavsiyem susmasıdır. Başarılı yönetim, başarılı yönetim dediği yönetimin borçları arttırmasından bahsetsin bana. Şimdi buraya not aldım gelmeden önce bilançolara baktım.
En baş sayfada. İlk sayfada diyecektim.
Ha? Bilançolara baktım. En fazla borç Mustafa Cengiz yönetiminde artıyor. Hani karlıydı bu kulüp kardeşim?
Dursun Özbek döneminde değil, Cengiz yönetiminde.
Cengiz yönetiminde artıyor.
Ne kadar? Yani yazmıştınız. Yok tamam, ben sana oraya bir şeyler karaladığınız için onu yazdığınızı düşündüm.
Ha, şeyde zararları koydum buraya.
Tamam. Tamam.
Şimdi Mustafa Cengiz'in göreve geldiği Şubat 2018'den Mayıs 2018'e kadar olan şeyin Sportif AŞ'nin şeyleri ne denir hesapları Mayıs ayında kesinleşir. 61 milyon eksi. Haziran 18, Mayıs 19, bu tam bir mali yıldır Sportif AŞ açısından 24 milyon kar. Haziran 19, Mayıs 2000 84 milyon zarar. Hani bu kulüp karlıydı? Hani çok iyi yönetiyordunuz? Hani her şeyi biliyordunuz? Şimdi insanları sıkmak istemiyorum izleyenleri. Şimdi bütün burada bugün çıkardım daha hepsini. Bütün halka açık şeylerden aldım bunları. Bir kısmı da yukarıda odada duruyor. Çok merak ediyorum. Reklam arasına gider onları da getiririm. Çünkü bütün gün bununla uğraştım niyeyse. Baktığın zaman borçlarda artış. Kulüp tarafında ayrı bir artış, dernek tarafında ayrı bir artış. Şeyi mesela Florya arazisi için alın, kendi arazini kendine tekrar alıyorsun falan, böyle saçma sapan şeyler. Ya abi almadan önce bir arazi değerlendirmesi yap bari, orayı kaça alıyorsun? İşte ben bu kadar fiyata satmışım, şimdi o kadar fiyata geri alıyorum. Üstüne bir de 38 milyon fark ödüyorum. Niye ödüyorsun kardeşim? Kendi sattığın araziyi sattığın yerden geri almak için faizle borç alıp 110'a sattığını 148'e geri alıyorsun. Böyle bir şey olabilir ya da 138'e geri alıyorsun. Böyle bir şey olabilir mi?
Ve bunu büyük başarı olarak açıklamıştı.
Ve bunu da büyük başarı diye lanse ediyorsun.
Şimdi ben sana bu ceketi satıyorum. Size de kazıklıyorum. Diyorum ki bu ceket atıyorum 3000 lira diyorum. Sen de peki tamam diyorsun, boş diyorsun, alıyorsun bu ceketi. Ben sana diyorum ki ben sana da ceketin ayrıca iki tane de yedek düğmesi var, onu da vereceğim. Veremiyorum sana. Sen diyorsun ki abi ceketi geri al. Ya sen, ben almamak için sana iki düğme bulur veririm. Ben diyorum ki tamam alayım. Sen diyorsun ki ama bir dakika ben bu ceketi aldım. Şimdi biraz şurasında diktirmek istiyordum falan. Benim maliyetim var bu cekette. Ben sana 1000 liraya 3000 liraya sattığım ceketi 4000 liraya geri alıyorum senden. Bu iş mi? Ve o sırada ceketin piyasa değeri de 1100 lira. İş mi bu? Hadi anlatsın bana.
Galatasaraylıları cevap vermesi gerekiyor.
Hadi anlatsın bana. Bak, Mustafa Cengiz'in hırsız olmadığını söyleyen tek kişi benim. Çaldığı bir para. Diyorum ki Galatasaray'da son yıllardaki en namuslu yönetimdir. Çok dikkatli harcama yapıyorlar. Bunların hepsini söyleyen de benim. Ama ben yalan söyleyemiyorum kardeşim. Ben Galatasaraylıyım diye uyduramıyorum. Doğru neyse benim için o. O yüzden de Fenerlisi de bana kızıyor. Trabzonlusu da, Beşiktaşlısı da, Galatasaraylısı da. Sonra daha acısı şu. Üzerime paralı taraftar gruplarını saldırtıyor. Ayıptır ya. Ayıptır ya. Ya ben zaten paralı taraftar gruplarının temsil ettiği söylenen bir takım güruhtan korkmam da. Ya sen Galatasaray Başkanı olarak nasıl talimatla Fatih Altaylı'ya saldırın dersin ya? Seni o koltuğa oturtan genel kurulun üyesiyim ben kardeşim. Bana yalvarıyordun Fatih bana yardım et diye. Ne oldu?
Türk televizyonlarında seçimden önce sadece bir kanala çıktı, Habertürk'eydi.
Abi işini doğru yapacaksın. Ben sana akıl gösteriyorum. Çünkü akıl akıldan üstündür bir, olmayan akıldan her akıl üstündür iki. Ben sana diyorum ki ya bak kardeşim 19 takım bunu böyle yapmak istiyor. Sen Trabzon'la beraber iki tane sırtını siyasete dayadığını düşünen başkancık yalakalığın dibine vurmuş. Diyorsun ki hayır ben beslemiyorum. Ya faizi düşür, vadeyi uzat diyorum ben diğer 19 kulüple beraber hareket edip. Sen diyorsun ki hayır ben faizi düşürmek istemiyorum, vadeyi de uzatmak istemiyorum. Niye? Ben bir hata yaptım, o hatama devam edeceğim. Ve benim bu uyarım diyor ki zengine biat. Ben sana zengine biat etmiyorum kardeşim. Sana diyorum ki ben o bunu çözebilir bir şekliyle, sen çözemezsin. O zaman ne yapacaksın diyorum. Bunu kendisi anlamadığı gibi o paralı, o alçak taraftar grubunu temsil ettiğini öne süren aşağılıklarda vay sen başımıza hakaret ettin. Ben başkana hakaret etmedim. Ben o taraftar grubundaki sözde liderliğe soyunan tarikatçı ve mafya bozuntusu aşağılıklara diyorum bunu. Başkana demiyorum.
Bir yanda sağında mafya, solunda tarikat, ne o taraftar grubu. Yerli taraftar grubunu. Galatasaray'ın aslan gibi taraftarı vardır. O sürüye, o güruha bırakmaz kimse Galatasaray'ı.
Bir diğer konu.